Ve geçmişten ta yani Lidya'dan bile, Lidya dönemine bile bazı belgelerden çıkıyor. Ee, dolayısıyla aslında bu höyük bölgesi, yani şu höyük diye tarif ettiğim işte kale, Yığma yani burası höyük aslında.
Yığma Tepe dedim, evet. Ya iç kale.
Bunun, buranın, aa, burası aslında birinci derecede höyük. Bunun altını kazsanız bir sürü medeniyetle karşılaşırsınız. Dolayısıyla aslında bu mekanın mümkün mertebe yoğunluğunu düşürerek elden geldiğince eski tarihi kent merkezi haline getirilmesi lazım.
Vakıflar Bölge Müdürlüğü olarak Aksaray'da en büyük restorasyon çalışması e, Eğri Minare'de yapılıyor zannediyorum.
Evet.
Bir sürece girdi ama bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Şöyle, bugüne kadar normal cami kısmı bitirildi. iki bin yirmi, e, iki bin yirmi birin başında o bitirildi. Fakat minare ile ilgili bugüne kadar şöyle bir çalışma yapılmamış. Yani tamam, e, deprem vesaire gibi bir takım etkenlerle acaba bu minare böyle miydi, eğik miydi gerçekten, yoksa bu bina yarın Allah korusun bir deprem anında yıkılabilir mi? Sonuçta aslında, e, Türkiye'de nadir, e, eserlerden bir tanesi bu özelliğiyle. E, biz de bilimsel bir çalışma başlattık. Daha önce hiç yapılmamış bir çalışma başlatıldı. E, şu anda test ediliyor. Yani deformasyon analizi dediğimiz, ama bu böyle bilimsel yollarla yapılıyor. Bir yıl, işte şu anda dördüncü ayında, dört aydır izleniyor, e, minare. Etrafındaki deformasyonlar, e, bulunuyor. Gerçekten minare eğiliyor mu? Herhangi bir eğiklik oluşuyor mu? Yoksa var mı? Eğiklik kökünde varsa, ki olacağını zannetmiyorum, kişisel fikrim. E, o zaman biz ona göre güçlendirme projesi yapacağız.
Hmm.
Yani ama eğiliyorsa proje değişecek. Yani gerçekten eğilme varsa ona göre değişecek. Şimdi daha önce hani iyi niyetli bir şekilde halattan falan bağlamışlar. Halatla bağlamayla falan hani o minareye bir şey olmaz.
Durmaz.
Ama önemli olan bilimsel olarak hani gerçekten herkes bir şey söylüyor da bunu bilimsel olarak ispat edelim.
Evet.
Var mı kardeşim gerçekten eğiklik? Varsa vardır. Yoksa yoktur. Yani
Şu anda temeline iniliyor değil mi müdürüm?
şimdi bütün minare boyunca her on metrede bir cihaz var. O cihazlar hem de temelindeki etkiyi de ölçecek şekilde minareyi sürekli yirmi dört saat izliyoruz.
Ha.
yirmi dört saat.
Hmm.
Şu anda işte dördüncü ayda yirmi dört saat boyunca titreşimler alınıyor. Eğer bir gerçekten kendiliğinden bir kayma, deformasyon, yani doğal olarak olması gerekenden fazla olursa o zaman proje ona göre değişecek.
Hmm.
Yok eğer e, hiçbir kayıtlık olmuyorsa, ki bu da hani bilimsel olarak kayıtlık olmadığı görülürse, o zaman da güçlendirme yine yapılacak ama ona göre yapılacak güçlendirme yani.
Hmm.
Bu bugüne kadar o konuşulanları biz şeye geçirmeye çalışıyoruz, uygulamaya dökmeye çalışıyoruz.
Uygulama.
Yani öbür türlü herkes yani konuşuyor ama hani bunun şeyi yok, altyapısı yok yani, öyle söyleyeyim. Şimdi o altyapıyı e, sağlayıp gerçekten ne olduğuna karar verelim. E, ondan sonra e, müdahale etmeye karar verelim diye bir e, şey çıktı. Bu şekilde düşünüyoruz.
Nurullah Bey, ben o zaman